Bakara kırk sekiz Kırık Meal. Vattaqu ve sakının, korkun neden? Yevmen öyle bir günden, o kıyamet gününün hesabından ve azabından ki la teczi ödeyemez kim? Nefsün hiçbir nefis, yani hiçbir imanlı kimse kimden? An nefsin diğer bir nefisten, yani kafir olan bir kimse namına neyi ödeyemez? Şeyen hiçbir şeyi, yani o kafir olan kişiye lazım olan iman, namaz gibi Allah'ın haklarından hiçbirini ödeyemez. Daha açık bir ifadeyle ben bu kişinin namazını, orucunu ödeyeceğim dese ödettirilmez. Ve la yuqbelu kabul de olunmaz. Kimden? Minha o nefisten, yani mümin olan o şahıstan ne? Şefaatun hiçbir şefaat, yani kafir olan kişiyi azaptan kurtarmak için yapacağı hiçbir yardım. Ve la yu'khazu ve alınmaz. Kimden? Minha ondan, yani o kafir olan kişiden ne? Adlun hiçbir fidye, yani kendisiyle ateşten kurtulacağı hiçbir mal veya onun yerine yanacak bir kişi veya tövbe, bunların hiçbiri ondan kabul olunmaz. Velahum ve onlar olmazlar. Yunsarun yardım olmazlar. Allah'ın azabından veya kendilerine azap eden meleklerin ellerinden başka hiçbir şekilde de kurtarılamazlar. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Ve öyle bir günün hesap ve azabından korkun ki o günde hiçbir kimse, imanlı kişi, hiçbir kimsenin imansız kişinin namına en ufak bir şey ödeyemez ve ondan, imanlı kişiden imansız kişi hakkında herhangi bir şefaat, yardım kabul edilmez. Onlar kafir olan kişiler Allah'ın azabından kurtulmak için hiçbir şekilde yardım da olunmazlar.